Merhaba, Şok Oldum kanalına hoş geldiniz. Bu videoda dünyaca ünlü Müslüman ünlülerden bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımız Şok Oldum'a abone olmayı unutmayın. Lindsay Lohan, Akon, şarkıcı. İman Abdülmecid, manken. Zayn Malik, Pakistan asıllı şarkıcı. Robert Pattinson, Alacakaranlık filmiyle ünlü olan oyuncu. Cat Stevens, Yusuf İslam, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Müslüman olan şarkıcı, Yusuf İslam ismini aldı. Janet Jackson, şarkıcı, Michael Jackson'ın kardeşi. Michael Jackson'ın kardeşi. Amal Clooney, George Clooney'nin eşi. Gigi Hadid, ünlü manken Gigi Hadid'in babası Müslüman. Shaq O'Neal, ünlü basketbolcu. Mahershala Ali, Oscar kazanan ilk Müslüman oyuncu. Snoop Dogg. Kanalımız Şok Oldum'a abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.